Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hamurla fazla uğraşmadan ve fırınınızı çalıştırmadan çok kolay ve hızlı bir pizza tarifi vereceğim. Çok güzel kabaran, altı çıtır ve üzeri kızarmış olan tavada kolay pizza. Ben bugün mantarlı ve kırmızı soğanlı yaptım ama sizler istediğiniz malzemeleri üzerine koyabilirsiniz. Önemli olan bu pizzada hamurunun yapılışı ve tavada pişirme usulü. Ve hemen tarifimize geçiyoruz. Malzemeleri kısa bir göstereyim size. Un gerekiyor, su, kabartma tozu, tuz ve yoğurt. Bu hamurumuz için ve şimdi üzeri için eğer mantarlı benimki gibi yapmak isterseniz salça, biraz domates püresi, kırmızı soğan, tuz, karabiber ve kekik ve mantar ve tabii ki kaşar. İlk önce hamurumuzu yapıyoruz. Unumuzun içine önce tuzu ilave ediyoruz. Biraz karıştırıyoruz ve hemen arkasından kabartma tozunu. Bunu da biraz karıştırıyoruz. Önce kuru malzemeleri ve daha sonra yoğurdumuzu içine alıyoruz. Suyumuzu da azar azar ilave edip hamur kıvamına getiriyoruz. Yumuşak bir hamur elde edeceksiniz ve bu yapışkan olabilir ama siz devam edin yoğurmaya. Ee, bu pizza hamurunun, e, biraz yumuşak ve yapışkan olması çok normal. Bundan sakın çekinmeyin. Ve en sonda biraz zeytinyağı üzerine geçiriyorum ve böyle tekrar yoğuruyorum. Zeytinyağı da hamurumuza güzel lezzet veriyor. Ve üzerini kapatıp dinlenmeye biraz bırakıyorum. Ve bu arada üzerini hazırlıyorum. Ve önce mantarlarımı ince ince doğrayacağım. Bu mantarlı pizzayı yapmak isterseniz, e, bu aşamayı yapmanız önemli. E, ben bu pizzada mantarları çiğ olarak koymuyorum. Ve önce tavada, e, zeytinyağında hafif mantarlarımı kızartıyorum. E, bunu yaparsanız daha lezzetli oluyor. Başka sebzeleri pizzanın üzerine çiğden koyabilirsiniz, çabuk pişenleri, ama mantar önceden, e, güzel bir şekilde kavrulursa pizzamızın üzerinde sulanma olmuyor ve mantar daha lezzetli oluyor bence. Ve büyük bir tavada mantarlarımı önce hafif kızartıyorum. Büyük tava olmasında, e, fayda var çünkü, e, mantarlarınız böyle sulanmaz. Mantarlarımı güzelce kavurduktan sonra piyazlık kesmiş olduğum kırmızı soğanları ekliyorum ve soğanlarla birlikte de kavuruyorum.
Tuzunu da ilave ediyorum. Ve biraz da karabiber çok yakışıyor. Ve en sonda biraz balzamik sos ekleyebilirsiniz. Bu tamamen isteğe bağlı. Çok güzel bir lezzet veriyor bence ama şart değil. Bütün malzeme listemi videonun altında info box'ta bulabilirsiniz. Evet, şimdi geçelim, e, salçamızı hazırlamaya. E, salçamın içine biraz domates püresi, kekik, karabiber ve biraz da tuz atıyorum. Ve bunları karıştırıyorum. Ee, eğer domates, e, püresi kullanmak istemiyorsanız biraz su da kullanabilirsiniz bunun yerine. Ve kaşarımı rendeliyorum. Malzemeler hazırlandı. Şimdi pizzamızı yapabiliriz. Bunun için bir tavaya zeytinyağı döküp bunu biraz dağıtıyorum tavada. Ve tavamın içine hamurumu alıyorum. Ve elime biraz zeytinyağı döküyorum. Ve hamurumu tavaya yayıyorum. Aynen böyle, çok kolay. Hiç hamur falan açmakla uğraşmanıza gerek yok. Ve bu hamur kalın yapılacak. Biraz Pizza Hut'ın, e, pizzasını andırıyor çünkü. Ve üzerine salçamı sürüyorum. Ve şimdi rendelemiş olduğum kaşar peyniri üzerine gezdiriyorum. Ama biraz kaşar peyniri artırmanız gerekiyor. O da daha üste gelecek. Şimdi mantarları kızartmış olduğum çok güzel bir şekilde lezzetli mantarlı sosumu da üzerine dağıtıyorum. Ve şimdi geriye kalan artan kaşarları üzerine alıyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte hemen hemen on beş yirmi dakika ocağınıza bağlı pizzamı pişiriyorum. Düşük ateşte olması çok önemli. Yoksa pizzanın altı yanabilir. Ve bu kadar güzel kabarıyor gördüğünüz gibi. Ve şimdi bir, e, fırın kağıdına, yani tepsinin üzerine fırın kağıdı geçirdim ve pizzamı önce onun içine alıyorum. Şimdi çok kısa, bir dakika belki veya bir buçuk dakika fırına süreceğim.
Ve üzerine isterseniz, e, ben burada reyhan yaprakları gezdirdim ama buna gerek yok. Ve şimdi fırına sürüyorum ama ızgara bölümüne ve üstten ızgara sadece bir dakika hafif üstünün peynirin kızarana kadar fırına süreceksiniz. Bu kadar ve pizzanız bitmiş oldu. İnanın bana muhteşem oluyor. Tadı çok güzel oluyor. Ee, ben artık, e, normal pizza yapmamaya karar verdim. Çünkü, e, özellikle çocuklarım hep bu pizzayı istiyor. Anne bu Pizza Hut'taki pizzaya benziyor diyorlar bana ve genelde işte biraz da kalın olduğu için, kabardığı için çok büyük olmasına gerek yok. Böyle bir bölümü gerçekten bayağı doyuruyor. Yani bir bölümü, e, böyle dörde bölerseniz bir porsiyonluk gibi bu miktardaki pizzada. Tadı gerçekten çok güzel ve hamuru da tamamen pişmiş oluyor. Tavada olmasına rağmen ama gerçekten püf noktası kısık ateşte yapmanız. Evet, umarım siz de denersiniz ve düşüncelerinizi bana yazmayı sakın unutmayın. Bir beğeni verirseniz çok sevinirim videomu beğendiyseniz ve kanalıma abone olmayı da sakın unutmayın diğer videolarımı görmek için ve bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.